Bir giyim mağazasının aşağıda verilen kampanyasından yararlanmak isteyen Murat'ın almış olduğu ürünlerden bazılarının fiyatının çözümlenmiş şekli tabloda verilmiş. Şimdi gömleğimizin fiyatı dört çarpı on üzeri bir, iki çarpı on üzeri sıfır, yedi çarpı on üzeri eksi bir, beşe on üzeri eksi iki. O zaman ne olacak burası? kırk iki, şöyle yazalım. Yazamıyoruz şu anda. kırk iki virgül yetmiş beş değil mi? Öyle oluyor. Pantolon sekiz çarpı on üzeri bir. on üzeri sıfırda bir şey yok. O zaman seksen virgül olacak. seksen virgül yirmi, e, bakıyorum yirmi beş. seksen yirmi beş pantolon olacak. bir çarpı on üzeri bir, beş çarpı on üzeri eksi bir. O zaman on virgül beş olacak. Kravatın fiyatı değil mi? on üzeri birden bizden kemeri istiyor. Tabi burada bir ayrıntı da vermiş. yüz T L ve üzeri alışverişlerde net yüzde yirmi indirim diyor. Yani şimdi bir de şunu söylemiş bize. Mağazaya ödediği toplam miktar yüz yirmi T L'ymiş. O zaman bunun yaptığı harcamanın esas miktarını bulmamız lazım. yüzde yirmi indirim demek ne demek? beşte bir indirilmiş ol-, olması demek. Yani fiyat beş A iken dört A'ya inmiştir. yüzde yirmi bu anlama gelir değil mi? O zaman fiyatımız dört A iken yüz yirmi T L ise A neye eşittir? yüz yirmi bölü dörtten otuz T L'ye eşittir. O zaman ben otuzu beş ile çarparsam esas fiyatı bulmuş olurum değil mi? O da eşittir yüz elli T L olur. O zaman esas şuradaki ürünlerin tutarı yüz elli T L'dir. Ee, biz buna göre şuradaki toplama işlemini yapıp yüz elliden çıkarttığımızda kemerin esas fiyatını bulmuş olacağız. Öyleyse şimdi yapacağımız işlem ne? kırk iki yetmiş beş artı seksen yirmi beş artı on buçuk değil mi? Bunları topluyoruz ve yüz elliden çıkaracağız. beş beş daha on, beş iki daha yedi, yedi beş daha beş iki daha yedi, yedi yedi daha on dört, seksen yirmi beş değil mi burası? Evet öyle. on dört bir de elde on beş. on beşin beşi elde var. bir, iki şurası üç olacak. sekiz bir daha dokuz, dokuz dört daha on üç. yüz otuz üç elli. O zaman ben ne yapıyorum? yüz elliden yüz otuz üç elliyi çıkarıyorum. Şuralara sıfır atıyorum. Şurada yine elli kalacak. dokuzdan üç çıktı altı, beş. Ee, tabii şuradan bir aktarmıştık. dörtten üç çıktı bir. on altı elli olması lazım bizim kemerimizin fiyatı.